Ne yapıyorsunuz burada?
Telefon oynuyoruz, canımız sıkıldı.
Aa tamam oynayın tamam. Aa bu yumurtaları kim buraya koydu?
Aa Yusuf sen gördün mü kim koydu? Yok.
Aa üç
Aa,
Aa, burada da var.
tane yumurta var. Nasıl?
aa.
Aa burada da bir tane var. Buraya bu yumurtayı kim koydu peki?
Burada bir sepet, burada bir sepet varmış.
Sepete koy bakalım yumurtaları.
Hadi bakalım.
Aa bu
Şöyle ben.
Aa, burada da var.
yumurtaları buraya kim koydu? Anneciğim evde tavuk mu var acaba? Aa buradaki yumurtaları kim koydu buraya?
Ben
Enes?
ben koymadım.
Yusuf bilmiyor. Sen de mi görmedin?
Ben de görmedim, biz telefon oynuyorduk.
Bakar mısınız bir dolu yumurtamız.
Aa, burada da var.
Yusuf bakayım nerede? Aa burada iki tane var.
Burada da varmış.
Yusuf bunlar buraya nasıl geldi anneciğim?
Burada da var.
<gasps> Nerede?
Nerede?
Bütün evi yumurta
Arabanın içinde mi?
Aa Şimşek McQueen'in içinde bir tane tavuk gelmiş, her yere yumurtlamış galiba.
basmış. Aa, burada da var. Burada.
Aa merdivenlerde var bir tane.
Merdivende bile var.
Ya bu yumurtaları buraya kim getirdi acaba?
Bilmiyorum ki.
Anneciğim tavuk gelmiş olabilir mi evimize? Tavuk girmiş olabilir mi?
Evimizde tavuk yok ki bizim.
Hadi o tavuğu arayın bulun.
Aa şurada da varmış.
Ay, evet.
Nerede var?
Şurada.
Şurada da yumurta.
Aa her yere, her yerde dolaşmış bu tavuk ya.
Arayalım hadi. Aa, burada da var.
Başka nerede var?
Burada da var.
Nerede var? Aa Enes de orada buldu. Bir sepet dolusu yumurtamız oldu.
Enes abi bak, burada da var.
Aa oraya da mı koymuş?
İnanmıyorum. Bir sepet dolusu yumurtamız oldu.
Aa
Bari yumurta pişirip yiyelim.
evet, yapacak başka bir şey yok.
Yusuf, değil mi anneciğim? Artık kalmadı.
Aa, burada da var.
Aa
Aa Yusuf hepsini görüyor ya. Bizim göremediklerimizi Yusuf görüyor hep. Evin her yerinde tavuklar, yumurtalar var ya.
evet. Her yerde.
Yusuf, başka görüyor musun anneciğim?
Başka bir yerde var mı?
Bakalım etrafa.
Aa!
Aa, tavuk.
Ne oldu?
Burada tavuk.
Aa,
Aa! Çok tatlı.
inanmıyorum. Ay o tavuk orada duruyor, bakar mısınız? O horoz mu tavuk mu acaba?
Bilmem, garip bir şey.
<laughs> Horoz onun yumurtaları değildir bunlar anneciğim.
Horoz.
Tavuklar yumurtlar sadece.
Bak çok tatlı ibiği var.
Ya sen miydin bütün yumurtaları buraya bırakan tavuk ya?
Ya çok tatlı ya. İbiğine bak.
<laughs>
Ne kadar güzel.
Yusuf'un tavuğu her yere yumurtlamış.
Aa, evet Yusuf'un tavuğu bu.
Bakar mısınız, burada bir sepet yumurtamız oldu.
Hepsini bu yumurtlamış.
Yusuf çok tatlı tavuğun yumurtlamış her yere.
Evet.
Yusuf'un okulda yapmış getirmişti o tavuğu.
Baksana yerde yuvarlanıyor.
Bakayım. Bakayım ya, sen çok tatlısın ya. <laughs> Teşekkür ederiz tavuk bize bu kadar çok yumurta verdiğin için.
Çok şeker. Evet, bir sürü yumurtamız oldu.
Bir sepet dolusu yumurtamız oldu.
Çok güzel.
<laughs> Bay bay çocuklar.
Güle güle.
Bay bay.